Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlere kurutma makinesinden bahsetmek istiyorum. Ee, şöyle söyleyeyim, almadan önce ben de biraz tereddütteydim. Ee, nasıl olur, nereye koyarım? Şimdi e, benim çamaşır makinem mutfakta. O yüzden e, makinenin üzerine de koyamadım. Ama bakın, hiç muslukla, hiçbir şeyle ilgisi yok bunun. Ee, şurada altında su haznesi var. İstediğiniz zaman bittiği e, çamaşırı kuruttuktan sonra boşaltabiliyorsunuz. Şöyle biraz e, özelliklerinden bahsedeyim arkadaşlar. Benim makinem dokuz kiloluktu. Çamaşır makinem. Ben bunu on kiloluk aldım gördüğünüz gibi. Ee, özelliklerinden de bahsedeyim. Bakın e, içindekiler kazak falan olduğu için şu yünlü programında attım. Şöyle arkadaşlar bakın, yünlü de attığım zaman güneş kuruluğu oluyor. Bakın şu dolap kuruluğu elli dokuz derece. E, askı kuruluğu var. Bakın kırk beş derece. Ve ütü kuruluğu var. Hani ütüleyeceğiniz zaman biraz nemli, hafiften nemli çıkarıyor. O yüzden çok rahat arkadaşlar. Bakın e, şöyle göstereyim. Burada toz, e, çamaşırların tozunu bunun içine biriktiriyor arkadaşlar. Yani evin tozu yüzde doksan şeklinde azaldı diyebilirim. Bakın arkadaşlar, çamaşırlardan çıkan kıl, tüy ne varsa hepsini topluyor. Bakın. Bakın arkadaşlar bu şekilde. Yani bu bir makine çamaşırdan bunun çıktığına inanamıyorsunuz. Yani arkadaşlar eskiden e, normalde balkona falan serip kuruturken demek ki bu toz üzerinde kalıyormuş diyorum. Gerçekten çıkardığınızda böyle tertemiz pırıl pırıl. Hiç tozlu bir şeyi yok. Bakın arkadaşlar, içindekiler bildiğiniz yünlü çamaşırlar. E, ben bunu e, çok kırışmasını istemediğim için arkadaşlar bakın güneş olan kurutmada yaptım. Onda derecesi yok. Çok ısıtmıyor yani. Ama e, beyazları, pamuklu olanları dolap kuruluğunda isterseniz bayağı bir e, sıcakla kurutuyor.
E, su haznesini de göstereyim arkadaşlar. Bakın şuradan şöyle kapağını açtığımızda bakın şöyle alttan çekecek yeri var. Bakın arkadaşlar şöyle bunu bu şekilde alıyorum. Bakın içinde suyu gözüküyor arkadaşlar. Boşaltıyorum. Bakın arkadaşlar, ister bu şekilde ister de şöyle kaldırıp suyunu boşaltabiliyoruz. Bununla çiçek bile sulanabiliyor arkadaşlar. Hani üç kere durulandıktan sonra çıkan su çünkü bu. Bu şekilde kapağını tekrar geri kapatıyorum. Bakın arkadaşlar, geri getirip bu şekilde yerine oturtuyorum. Ve kapağını da kapatıyorum. Evet, bu kadar arkadaşlar. Gerçekten çamaşırlar tertemiz, tozu yok. Ee, istediğiniz yere koyabiliyorsunuz. Ee, bunun hani sesi de öyle çok komşuları falan rahatsız edecek şekilde değil. Yani bir çamaşır makinesinin kurutma sesi, hani kuruturken ki gibi o şekilde bir sesi var. Bu şekilde arkadaşlar, e, almak isteyenlere ben bu markayı da tavsiye ederim. Gerçekten ben memnunum. Gördüğünüz gibi bakın koku giderme, ütü öncesi, e, anti alerji, bayağı bir seçenekleri de var kurutmak için. E, alacaksanız arkadaşlar makinenizden e, ağırlığı daha büyük olsun. Mesela dokuz kiloluksa benim gibi on kiloluk alabilirsiniz. İçi çok büyük, geniş arkadaşlar. E, ben iki makine çamaşırı tek seferde kurutabiliyorum.
Bu şekilde arkadaşlar, e, biraz ben de kullanıp öyle e, tanıtmak istedim. Almak isteyenlere gerçekten tavsiye ederim. E, benim toza karşı alerjim vardı. Ben biraz da o yüzden istedim. Gerçekten çamaşırların hiç tozu kalmıyor, tertemiz. Böyle e, yıkandıktan sonra da sanki renkleri daha açık. Hani içindeki suyu da aldığı için daha temizmiş gibi oluyor. Bilmiyorum arkadaşlar, ben memnunum. Severek kullanıyorum. Almak isteyenlere de e, fikir olsun istedim. Tavsiye ederim. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.